Fransız ajan Jean-Luc Kister otuz yıl önce Yeni Zelanda'da Greenpeace gemisini patlayıcıyla batırarak ölümüne neden olduğu Portekizli fotoğrafçının ailesinden özür diledi. Emekli olan eski istihbaratçı Jean-Luc Kister, Mediapart sitesine verdiği mülakatta çevreci Greenpeace örgütüne bağlı Rainbow Warrior gemisine düzenledikleri operasyonu orantısız olarak değerlendirdi ve olayda ölen fotoğrafçı için vicdan azabı çektiği itirafında bulundu.
I would like to take this opportunity to express my deepest regrets and apologize
Olayda gemiye bombayı koyan kişi olan eski ajan Kister, Cumhurbaşkanı'nın aynı zamanda ordunun komutanı olduğunu belirterek bu olay Fransa'nın Watergate skandalı olabilirdi dedi.
Do not know the French of the army could have been the story of the French Watergate.
otuz yıl sonra gelen özrü memnuniyetle karşılayan Greenpeace yetkilisi, olayın üzerinden uzun zaman geçtiğini ve ölen kişi için hiç kimsenin sorumlu tutulmadığını söyledi. Fransız ajan dönemin siyasi iktidarına Fransa'nın Pasifik'teki nükleer denemelerine karşı çıkan gemiyi etkisiz hale getirmek için farklı öneriler götürdüklerini, ancak bu önerilerin iktidar tarafından kabul edilmediğini de açıkladı.
Glad someone from us this year, so I apologise. But it certainly is uh, really helped to calm Fernando. There's been a massive part of the middle of the night.
François Mitterrand iktidarı döneminde bin dokuz yüz seksen beş yılında geminin Fransız gizli ajanları tarafından batırılmasının ortaya çıkması skandal etkisi yaratmıştı.
A lot of people sleeping because they knew that it were on board. So there's still lots of misinformation online.
Daha sonraki iktidar döneminde hükümet resmen özür dileyerek tazminat ödemiş ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Pasifik'teki nükleer denemelerine son verdiğini açıklamıştı. Greenpeace, batan efsanevi gemisi Rainbow Warrior yerine ikincisini hizmete sokarak dünya genelinde çevre eylemlerini sürdürmüştü.